Zeytinyağı nasıl oluşur bilir misin? Zeytinyağının oluşturulabilmesi için binlerce zeytinin sıkıştırılması gerekir. Peki inci nasıl oluşur? Denizin derinliklerinde, o basıncın altında, istiridyenin içinde, istiridyenin kendi sedefinde yetişir. Peki elmas nasıl oluşur? O da yerin altında, nice derinliklerde, nice basınçların altında yetişir. Tohumlar da karanlıkta yetişir mesela, toprağın altında. Peki neden bunları anlatıyorum biliyor musun? Ne zaman kendini sıkılmış, karanlıkta kalmış, dertlerin, kederlerin arasında sıkılmış hissedersen sana müjde olsun. Neden biliyor musun? Çünkü yüreğinden bir elmas, ruhundan nice inciler çıkartacak güçlü dönüşümler ve güzellikler seni bekliyor demektir. Kelebekler ne kadar güzeldir değil mi? Ama o güzelliğe kavuşabilmeleri için tırtılın metamorfozuna katlanması gerekir. O kozanın içerisine girecek ve o çilesini tamamlaması gerekiyor. Hayat da bizi bazen kendi kozamıza alır. Izdırap çekeriz, tükenmişlik sendromuna gireriz. Ama gün gelir o koza bir açılır, karanlıktan aydınlığa çıkarsın. O zaman anlarsın ki boşa değilmiş hayatın imtihanları. Seni güçlendirmek içinmiş sana misafir gelen kederler, dertler, imtihanlar. Öyleyse ne yap? Rabbine ve bu sürece güven. Ne yapma? İsyan etme. Vazgeçme.